Bu böyle sürüp gitmeyecek. Biliyorum. Bir sabah bir dilencinin avuçlarına bırakacağım kalbimi. Kim ne derse desin. Tahammülüm kalmadı artık. Bıktım seni sensiz yaşamaktan. Nasılsa döneceğin yok senin. Çıldıracağım bu gidişle. Allah, Allah kahretsin. Durup durup seninle gezdiğim yerlerde dolaşıyorum. Sanki köşe başından sen çıkacaksın. Sanki duraklarda beni bekliyorsun. Geçen gün birine rastladım aynı sokakta. Saçları sen, gözleri sen, kaşları sen. Koştum heyecanla peşinden. Ve hayatımda ilk defa bir tokat yedim senin yüzünden. Allah kahretsin. Dünya, dünya ateşler içinde, savaşlar almış başını gidiyor. Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor. Bense bu gidişle sensizlikten öleceğim. Umurunda mı senin? Kim bilir hangi cehennemdesin? Allah, Allah kahretsin. Hangi masaya otursam senin sevdiğin içkiyi koyuyorlar önüme. Vazomda hep senin sevdiğin çiçekler. Ve dudaklarımda hep senin sevdiğin şarkılar. Senin doğum günlerini kutluyorum senden habersiz. Ve her sabah dualar ediyorum mutluluğun için. Ne yapsam, ne etsem, nereye gitsem ecel gibi peşimdesin. Allah, Allah kahretsin. İşte böyle bir sevda benimkisi bu zamanda, bu devirde. Haklısın, haklısın, adam olacağım yok benim. En güzeli artık son vermek bu hayata. En korkunç uçurumdan bırakmak kendimi. Ya da en yüksek tepelerden, en uçsuz bucaksız denizlere bırakmak bedenimi. Ama, ama içimde sen varsın. Ya sana bir şey olursa? Allah, Allah kahretsin. Ahmet Selçuk İlkan kaleminden.